Merhaba ve HardReset Info'ya hoş geldiniz. Bu videoda size Xiaomi Smart Camera C100 için nasıl firmware güncelleyeceğinizi göstereceğim. Haydi başlayalım. Yapmanız gereken tek şey Xiaomi Home uygulamanıza girmek. Eğer uygulamayı nasıl edineceğinizi bilmiyorsanız her zaman kurulum için hazırladığımız özel yazılım eğitimimizi izleyebilirsiniz. Sonra kameranız için aç seçeneğine gitmek istiyorsunuz. Daha sonra gördüğünüz gibi güncelleme zaten mevcutsa bir uyarı alıyoruz. Ancak sağ üst köşedeki 3 noktaya tıklayarak yeni güncellemeleri kontrol edebiliriz. Ve burada en altta firmware güncellemesini etkinleştiriyoruz ya da sadece tıklıyoruz. Ve gördüğünüz gibi en son sürüm henüz yüklenmemiş. Bunu mevcut sürüm ile en son sürüm arasında bir fark olduğu için görebilirsiniz. Ayrıca yenilikler kısmında sadece bazı sorunlara yönelik hızlı düzeltmeler olduğunu da görebilirsiniz. Yani sadece güncelleye basın ve şimdi firmware güncellemesini indiriyoruz. Tabii ki güncellemenin boyutuna bağlı olarak bu işlem çok kısa ya da çok uzun sürebilir ve elbette sahip olduğunuz Wi-Fi sinyalinin gücüne de bağlıdır. Gördüğünüz gibi benim için oldukça yavaş ilerliyor ama şimdi tamam, şimdi hızlandı. Yani evet, bu biraz şaşırtıcı. Ve gördüğünüz gibi şimdi tamamlandı ve kısa bir süre sonra mevcut sürümümüzün en son sürümle eşleştiğini görmeliyiz. Bu da yapmak istediğimiz bir şey. Ayrıca kamerayı yeniden başlatmamız istenebilir ama bunu öngörmek oldukça zor. Şimdi internet işlemi neredeyse bitmek üzere. Ayrıca daha havalı bir şey belirtmemiş olmaları gerçekten üzücü. Çünkü o zaman konuşacak bir şeyim olurdu. Şimdi ise gerçekten konuşacak bir şeyim yok. Bu talihsiz bir durum. Ve sonunda gerçekten başarılı bir şekilde güncellediğimizi ve mevcut sürümümüzün güncel olduğunu görüyoruz. Buradan çıkabiliriz ve geri dönersek mevcut sürümün güncel olduğunu görmeliyiz. Sanmıyorum ki başka bir şeye tıklayabilelim ve evet, bu video için hepsi bu kadar. Eğer faydalı bulduysanız beğenmeyi, abone olmayı unutmayın ve her zamanki gibi izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki sefer görüşmek üzere.